ZWCAD video serimizin bu bölümünde sizlere Rectangle komutundan bahsedeceğim. Rectangle komutuyla dikdörtgen çizebiliyoruz. Sadece iki noktaya tıklamak yeterli geliyor burada. Şuradaki dip köşe ve diğer köşesini tıklayarak bir dikdörtgen meydana getirebiliyoruz. Komutun içerisine girdiğimde bakınız bir öncelikle başlangıç noktası bizden isteniyor ama bu arada bazı ayarlar yapılabiliyor. Pah kırma, kalınlık, kavis gibi değerler verilebiliyor. Ben şimdi bir başlangıç noktası oluşturdum. Daha sonra burada ölçülü bir geometri meydana getirme imkanımız sunuyor. Mesela alan bilgisini girmek için A yazıp Enter tuşuna bastığımda güncel alan bilgisini benden istiyor. Örneğin 250 yazıp Enter'ladım ve şimdi benden en az bir tane uzunluk istiyor. Ya uzunluğunu ya genişliğini vermem lazım dikdörtgenin. Uzunluk diyelim. Buraya 100 yazdım. Ne çıkacağını bilmiyorum. Bakınız 100 uzunluğunda bir parça çizersem ve alanı 100 birim olacaksa bu şekilde bir ölçü otomatikman bana atamış oluyor. Yine rectangle komutuna girdim. Bir başlangıç noktası verdim ve burada bu sefer dimensions'ı işaretliyorum. D enter dedim. Burada genişlik ve uzunluk değerleri girmem gerekiyor. Örneğin 500'e 250 yazdım. Bakınız 500 uzunluğunda ve 250 yüksekliğinde bir dikdörtgeni oluşturdu. Ekrana tıklamak suretiyle dikdörtgeni meydana getirmiş oluyorum. Çok basit bir şekilde. Bu da polyline komutuyla oluşturulmuş şekilde tekil bir yüzey. Dolayısıyla kontrol etmesi biraz daha kolay oluyor. Kapalı bir alan olarak değerlendiriliyor. Yani normalde line komutuyla şöyle kabataslak kendiniz de zaten bir dikdörtgen meydana getirebilirsiniz. Şu şekilde tıklayabilirsiniz. Bunların her biri ayrı ayrı. Tekrar ne demiştik? Pedit komutuyla birleştirebilirsiniz. Ancak rectangle komutu bu işi birazcık daha kolaylaştırıyor. İki tane noktasına tıklamak suretiyle geometrimizi oluşturmuş oluyoruz. Bu bölümde sizlere ZWCAD içerisinde rectangle komutundan bahsettik. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.